Bu altına sepet kattım. Bu ülkeye taş taş, bu ülkenin taşlarını katmak için. Sonra altına üstüne destere kattık. Kiminin altı, kiminin üstü biçildiği zaman. Bu rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehadetini anlatan ve hangi uğurda can verdiği ve kutsal ematla anlattığım tam bunda elli tane tasarım olacaktır. Bu özel olarak yapıldı. Tam elli tane kırk sekiz moda alınacak. Dünyada eşi benzeri olmayan, bunu gören ödü patlayacak. Boynundaki deve işareti de herkes şeyh, şeyh yol yani yük çeken ve çektiği yük de yolunu gören deve anlamında. Bu da deve boynu. Bu ay yıldız bu vatan için can verenler fazlasıyla yükünü çekiyor. Sizin gibi soytarılara ihtiyacımız yok. Bizim öz değerlerimizle oynayıp bizi dinimizden, imanımızdan, canımızdan ediyorsunuz diye. Onun anısına bunu yapayım dedim de. En son bayrakları kırdılar. Buraya giremedim. Nasıl gireceksin ki? Ya nasıl gireceksin? Geldim. Demin mescide biraz girdim. Bir iki dakika kaldım. Beynimden vurulmuş adamlar. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet. Bu tasarımı yapsaydım yine de rahatlardım da. Yapamıyorum, elim gitmiyor, gitmiyor. Nasıl gitsin ki? En son mescide de şer bulaştırdılar ya. Şu anda binlerce kişi. Günahların bedeli olur, bizi yok edecekler. Gerçekte salih Müslümanlar olsalardı dostlarını, düşmanlarını görür. Biz de bu kadar eziyet çekmezdik.